Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün dede ile nineyi ziyaret etme challenge yapacağız.
Evet dedemiz bakın şurada.
Bakın şurada kesin camda bekliyordur ha. Bak bak.
Hadi gidelim hadi. Koş koş.
Hadi gidelim, koş koş koş.
Koş koş koş.
Koş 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 koş. Ay bugün dededen kaç para alacağız acaba?
Vallahi inşallah inşallah. Çok para
İnşallah iki yüz lira alırız ha, iki yüz lira.
Evet evet.
Koş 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 koş.
İki yüz lira benimdir ha.
iki yüz lirayı alalım.
Tamam. Aa, açık kapı gel.
Aa gel gel gel. Gel. Aa kapılar açık, kapıyı da açık bırakmışlar. Koş koş koş.
Kapatalım.
Heh, kapı kapandı.
İnşallah bu sefer para verir de paralarımızı alabiliriz.
İnşallah heh, paralanırız ya. Ya ben P U B G için kendime ben P U B G için kendimize kulaklık alalım.
Deniz istiyorum ya. Deniz istiyorum. Ben, ben denize gideceğim arkadaşlar.
Denize denize.
Ben de kulaklık alacağım ya.
Kardeşim ben denize gideceğim.
Yüzeceğim yüzeceğim.
Yüzen mi acaba ya?
Sen de gel beraber denize gidelim.
Beraber gidelim ya.
Dedem, dedemle ninemi sövebildiğimiz kadar böyle soyalım.
Aynen aynen.
Soyalım, ondan sonra da gidelim, tamam mı?
Çok güzel.
Çok güzel olacak, çok güzel.
İyi bayramlar bu arada.
İyi bayramlar, hepinize iyi bayramlar.
İyi bayramlar. Bayramınız mübarek olsun.
Mübarek olsun.
Hadi bakalım.
Ha, dede ile nineyi harçlık alma challenge.
Geldik geldik çok iyi.
Nerede gene gitsinler. Acaba gelirler mi dersin herif?
Ama senin yüzünden de oldu biraz. Sen kıza bağırmasaydın, böyle biraz daha sert olmasaydın, şimdi onlar da gelirdi.
<laughs> Herif çok özledim evlatlarımı herif. Torunlar burnumda tütüyor. Ah.
Özledim diyorsun, bir gün olsun aramıyorsun.
Ya aramıyorum.
Onlar da hayırsız, onlar da aramıyor gerçi.
Neyle arayayım herif? Bir yere çıkamıyorum ki, yatalağım görmüyorum herif. Sen bakıyorsun bana herif, burnumda tütüyorlar.
Bakıyorum camdan da bakıyorum ama gelen giden yok.
Gel. Ah herif, ben ölürsem sana kimler gelecek?
Kimse gelmez, anca mezarımıza gelirler.
Bak, bak, bak.
Nerede o eski bayramlar?
Biz kaynanamızın her dediğini yapardık, yemeğini yer yapardık, üstünü başını yıkadık, İlya'nın içinde onu yıkadık. Gene yaralamazdık. Şimdiki evlatlar öyle mi? Kimi Avrupa'da, kimi Amerika'da. Bir eli yağda, bir eli balda herif.
Vallahi şimdikiler maalesef öyle.
Ya,
Senin zamanınla benim zamanım çok farklı değildi. Ama şimdikilerin hepsi zamanı farklı.
ya herif.
Altlarında araba var, adamlar üşeniyor gelmeye ya.
Herif ben ölünce evlenir misin?
Ya yaşım gelmiş yetmişe, ne evlenmesi kadın sende ya.
Ama evlen herif, bak sana oğlandan kızdan fayda yok. Bir tane bir genç karı al da o sana baksın. En azından emekli maaşın kalır herif.
Gene gelen yok.
Yok mu? Of.
Ala boş boş bakıyorum sokağa pencereden ama.
Yok, ikindi de oldu herif. Gelen giden yok.
Aa, zil çaldı.
Aa, zil çaldı. Acaba kim ki?
Dur bakayım bakayım.
Bak bakalım bir.
Geldim geldim.
Dur şimdi kapıyı çaldık, açacaklar mı?
Azıcık ağır geldim geldim.
Üstümü başımı bir toplayayım. Misafir de gelecek.
Dede.
Ama kokayım, kokuyor mu yok?
Dede.
Lan evde mi yoklar bunlar?
Bir kolonya falan da dökeyim.
Camdaydı lan deden.
Dede evet canım.
Ay elimi falan öpecekler.
Merhaba dede. Merhaba dede.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Geçin bakalım.
Abu.
Geçiyoruz geçiyoruz dede. Dur geliyoruz.
Aman da benim tombik kızım da gelmiş.
Ha ha ha. Ha, ha dedeciğim.
Neneciğim nasılsın?
Ha nene.
İyiyim abu
Gel dedeciğim gel
Dede neneciğim ne
kuzum.
dedeciğim.
yapıyorsun ne yapıyorsun?
Aa, iyiyim
Nene
Geçin bakalım.
dede.
nene nene ne yapıyorsun?
Ne bu kızım ne?
Aha dedem.
Aa.
Geçin bakalım, geçin, geçin.
Oh dede.
Hoş geldiniz, hoş
Dedeciğim herif
Ha dede.
geldiniz.
geldiler bizim bayramımız.
Hoş geldiniz, hoş
Ha.
Oldu abu.
geldiniz.
Oh hadi bakalım oturun.
Bayramınız mübarek olsun.
Mübarek olsun. Ay evladım bir dur bir dur. El öpmeler öldü artık. Bundan sonra bunu öpüyoruz.
Öldü mü? Bunu mu yapıyoruz?
Öp. He öp öp.
Eh, ne yapalım?
Öp oğlum.
Hadi öp bakalım.
Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez.
Tamam tamam işte, tatili düşün, tatili düşün.
Ha tatil.
Tatil tatili düşün.
Bayramı mübarek olsun.
Senin de al çikolata evladım.
Ne çikolata mı?
Evladım çikolata yok.
Çikolata.
Ne çikolata?
Çikolatayı mı bozduracağız biz ya?
Dedeciğim.
Ha.
Aslan dedem benim. Canım dedem benim.
Oy, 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 oy.
Kolonya dur.
Ne kolonya? Ha kolonya. Dedemi de öpeyim mi?
Öp deden.
Ver, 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 dedesinin de elini öpsün.
Dedem.
Öp bakalım hayta.
Ya dedeciğim bu ne ya?
Ama hastalık var oğlum, haytalık yapma. Zaten haytasın.
Bayramı mübarek olsun dedem.
Sen, senin de oğlum benim, canım benim.
Ver paracıkları, ver paracıkları dedeciğim.
E bu, sana sen vermedi mi babaannen?
Ama çikolata verdi.
E yok oğlum.
E sen para vermeyecek misin?
Yo, maaşı daha çekmedi. Maaşımız bayram sonuna kaldı.
Bir de sen dene, bir de sen dene. Deneyeyim abi. Neneciğim, canım nenem.
Efendim, o kuzum, sarı kuzum.
Nasılsın?
İyiyim, seni gördüm daha iyi.
Ver elini öpeyim.
Bu ne?
Bu ne neneciğim ya?
<laughs> Sağlıklı yaşamak için öpme. <laughs> Öp öp, aa, çikolata.
Ama. Nene ben para istiyorum.
Para yok, yoktur. Dedeniz çekmemiş. Diyor ki olmayan çekmemiş işte.
Aa, ne cimri çıktı be.
<laughs> Yok
Köpeğin cebi mi var?
Yok kızım, ben ödünce size kalacak işte.
Üf be.
Dedeciğim.
Neyse çikolatamız.
Canım dedem.
Kolonya
Benim sarı kızım, ver ver ver, eli ver eli.
Oh.
Ee, ver şu el cihazını öpeyim.
Benim sarı kızım. Buyur, buyur kızım, öp bakayım.
Nenemden farkı yok ki.
Öp bakayım sarı güzel kızım benim.
Hadi papatya son. Hadi son şeyini kullan
Aferin sana.
Para!
papatya hadi.
Para para!
Babaannem vermedi mi?
Aha bunu verdi babaannem.
E yeter.
Allah'ım yarabbim. Ne cimrisiniz be?
Sen maaşları daha devlet yatırmadı bu sene.
Kefenin cebi mi var? Niye? Kefene mi koyacağım?
Devlet yatırmadı, ben nereye koyayım?
Devlet baba yatırma.
E, biriktirseydi köşede.
Onlar kefen parası,
Papatya, papatya.
Değil.
Diyor ki devlet bana, ben sana diyor.
kefen.
Evet.
Kefen param o benim, kefen. Onu da nereye?
Ben senin bir şey sıkıntı olmaz. Gömeriz, gömeriz. Sen para var mı?
Hadi
Verin.
Nereye koyduğumu unuttum.
Yıldız sen dene, sen dene Yıldız.
Nereye koyduğumu kızım.
Papatya.
Ulan.
Bak çok saygıdeğer e, efendim e, babaanneciğim.
Vermediler git para koy.
E, ne yapıyorsun, ne diyorsun?
İyiyim evladım ama da pek tatlı olmuşsun.
He pek güzel oldu. Ben şimdi sen papatya'ya dedin ki
Gel.
Ne?
devlet bana vermedi dedin.
Vermedi.
Hayır yalan söylüyorsun dede dede. Dede dede dedelere sahip çıkalım.
Ne?
Ben haberleri dinledim.
He.
Twitter'dan kaydırdım.
E.
Instagram'dan cortlattım.
E.
Paralar yattı.
Ne zaman yattı?
Değil mi? Yattı. Paralar yattı. Yalan söylüyorsunuz.
Ben gidip çekmedim ki.
Nasıl çekmedin ya? Seni dün bankamatikte görmüşler.
Kim görmüş?
Görmüş işte, birileri görmüş.
Vay sahtekarlar vay.
Twitter'da Twitter'da kaydırdım ben seni gördüm. Sen bayağı cort cort çekiyordun paralarını.
Vay sahtekarlar vay. Onu da öğrenmiş.
Bunlar bize şimdi bakın dedemi nasıl kandırıyorum. Ha, şimdi ana babaanneciğim. Ha, elini öpeyim ben onu.
Efendim öp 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 kızım.
Neyse bu da böyle ısırılıyor mu? Yenecek bir şey mi bu?
Öp öp kızım öp.
Öp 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 benden çok olsun.
Ya bu böyle mi yapıyoruz bunu?
Kızım şu anahtarı al da orada bak şeyler var, şekerler var, al da gel.
Ha. Ben istemiyorum şeker ya, Allah Allah, ben ne yapacağım?
<laughs> Hadi kızım, hadi kızım, hadi.
Bir, bir, bir ton alırım şeker.
Orada kolonya var.
Bana kolonya ver ya bari. Kolonya döken ben alasın.
Sana şeker kalmadı.
Bu ne? Bu ne ya? Bu ne ya? Ben para istiyorum, para. Bak şimdi dede. Bak dede. Gel biz Bitcoin işine girelim dede.
Netcoin, Bitcoin,
Bitcoin. Sen de bak dede, parayı alacağız tamam mı?
Bitcoin.
Bitcoin işine gir olur mu?
Bitcoin,
Bit bit bit.
Bitmedi.
Bitcoin.
Piracoin,
Ha Bitcoin.
Ne bitmi? Saçında bit mi var?
Piracoin,
Yok ben de.
Dedeciğim paraya para demeyeceğiz.
Paraya para demeyeceksin, bambaşka şeyler diyeceksin.
Bitcoin.
Bitcoin'le evet. Gireceğiz, sen parayı bana ver, ben Bitcoin'e gireyim, sonra bakarız olur mu?
Ha.
Sen zaten maaşını da çekmişsin, tamam mı? O yüzden bence sen bana parayı ver.
Hadi hadi para çıkın
Vallahi
Para para verin
para para.
bundan,
Para para
gari bize ha.
bundan on beş yıl evvel ne Bitcoin vardı,
çıkın.
E, ne bitcoin?
ne Bitcoin vardı, ne Piracoin
Ne diyor bu ya?
Para çıkın para para.
vardı.
Ne diyor bu ya?
Babaanne babaanne, senin ben sandıktaki paralarını biliyorum.
He.
He.
Evladım.
Sandığa koyduklarını da mı söyledin?
Senin sandık... Tabii bu bana uykusunda konuşuyor dede. Uykusunda dinledim ben babaannemi.
Kız sırrımı söylemesene.
Ama uykusunda söyledi.
Büyük oğlum.
Bana ne, ben istiyorum, bana ne? İstiyorum ben.
Bu da, bu da az manyak çıkmadı.
Vallahi bana ne, ben istiyorum, para istiyorum ben.
Ee, herif, herif, herif.
Vallahi yatarım bak buralarda böyle yaparım.
Anahtarı veren de alsın mı? Ana, anahtarı vereyim de
Para istiyorum ben.
Para istiyor.
sandığın, sandığın altında var para.
Hayır bana ne, ben para istiyorsun. Para, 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 para,
Lan manyak.
Al, altından var, git al da gel.
Para istiyorum ben.
Lan.
Rıza baba koru beni. Ay bana ne oluyor? Ay triplere girdim. Yattım yerlere.
Gel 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 manyak gel
Ha.
Ben
gel.
Bak atarım kendimi.
de istiyorum.
Şöyle gel şöyle gel, bunu al
Ha.
Gösterme.
kimseye gösterme salak manyak seni.
Aa! Arkadaşlar. <laughs> Kuzenlerim.
Söyleme.
Bizim tatil parası cortladı. <laughs> Bunu ben alır kaçarım. Çık çık.
Bize yok mu?
O vardı size doysun işte.
Size yok. <laughs> Size gele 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 gele.
Kız.
Evladım.
Vay dede. Sen Yıldız'a verirsin de bana vermez misin?
Oğlum sondu.
Sen var ya daha dünden vermeye hazırsın dede.
Neyi vereceğim oğlum dünden?
Parayı vereceğim, parayı vereceğim dedeciğim.
Oğlum valla.
Ne verirsen senle, o gelir seninle dedem.
O öyle değildi.
Nasıl dedeciğim?
Ne verirsen elinden o gelir seninle.
O zaman ben elimden gelsin benimle.
Oğlum sana verirsen benimle kim gelecek?
Sen, biz geldik ya dedeciğim.
Ulan
Bugün bayram.
Para
on beş
Sevindir
para.
yılda,
bizi.
Ben de yok evlat.
on beş yılda bir geliyorlar. Onda da sömürüp gidiyorlar keratalar.
Hadi dedem benim dedem.
Al bakayım şunu da
Ver ver.
Bana vermediler.
çaktırma.
Ne cimriler pislik.
Allah. Oo.
Çaktırma oğlum, gösterme.
Ha çak, pardon dedeciğim.
Manyak mıdır nedir?
Çaktırmayacaktım. Çaktırmayacaktım.
Ne?
Bana vermediler cimrilikten.
Allah'ım yarabbim.
Oh.
Gel gel hadi sen de gel gel.
Dene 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 dene.
Dur gideyim ısrar edeyim.
Gel seni ayırmayayım, gel gel hadi gel sen de sarı kızım benim.
Ee,
Ay.
Güzel kızım benim.
Allah razı olsun dede.
Ulan on, ulan on beş yılda bir geliyorlar.
ya sömürüp gidiyorlar. Bir
Sömürüp gidiyorlar.
Hadi para para.
herif bir.
Hadi şunu da sen al bakayım.
Başka torunumuz mu var? Ya topu topu üç tane.
Bırak az oldu idare eder.
Bunun da hiç gözü doymuyor ki, az oldu da idare eder.
Sen çekil. Şimdi sıra.
Arkadaşlar şu anda
Sen de versen mi?
Ben de yok evladım.
üçümüz de üç yüz lira aldık.
Nasıl yok ya?
Yani yüzer şer lira
Oğlum
Ben de yok.
aldık.
halkı.
Şş, bir de neneyi mi?
Bana da ver, bana da ver. Nenem, nenem dur şimdi nenem de var.
Neneyi mi? Şş, şu an nene challenge. Bakalım nenenin.
Nenem benim.
Al evladım al.
Aha. Ohoho portakal
Oo,
Yok parasına
portakal nene bu şey banktan çıktı.
tatil parası çıkıyor. Dede challenge, nene challenge.
<laughs> Nene challenge.
Hadi evladım.
Challenge. Evet.
<laughs> Evet şimdi ben de bir nenemi öpüyorum.
Nenelerim nenelerim neneler.
Ben de öpeceğim.
Ben nenemi öpeceğim. Bakalım şimdi bana ne verecek. Nenemle dur dur dur. Dur dur dur.
Allah'ın delileri.
Az önce gelmiştim o kuzum.
Dur dur dur. Dur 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 dur.
Oyna oyna hadi ne?
Ha, ben şimdi neneyi öpüyorum. Nene bu elimi öpeyim, bu elimi öpeyim, o elimi öpeyim.
Böyle bu.
Yoksa seni komple böyle sarılayım mı sana?
Aa!
Para ver para.
Hadi. Dur dur dur.
Para bizde, şöhret bizde, sizde ne
Allah manyak.
Ne var?
var? Haydi söyle. Çıkar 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 çıkar.
Söyle.
Ana, geldi yüz lira, yüz kağıt, car car, bak sapasağlam. Aha atam bile yüz lirada nasıl bakıyor. Aha. Artık bunu da aldık, biz de Meme Bank'a gönderdik. Yaşasın. <laughs>
Oo süper.
Bana vermedi. Bana vermedi.
Uhu. Dede, nene,
Daha da vereceğim bunlar yarın ediyor.
Dur ben gideyim nenemi konuşmaya.
hey.
Neneciğim. Pepe'nin cebi yoktu.
Efendim sarı kız yok.
Bana para vermiyor.
Dur kızım, dur, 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 dur.
Torunlarına verdi.
Ah, ah.
Çıkar.
Ver ver son yüz lirayı da ver de kurtul.
Ama bir de bakar, bir de bakar. Az oldu ama idare eder.
Oo.
Hep bu yüzsüzlük yapıyor.
Hadi kızım, hadi, hadi.
Az oldu ama idare eder.
Güle güle. Hadi.
Az oldu ama bu tatili yarısı eder.
Neyse, neyse, neyse.
İşte arkadaşlar.
Aç gözlü, aç aç.
Gördünüz bizi çikolatayla.
Çikolatalarla kandıramadılar.
Çikolatayla kandıracaklardı
Asla.
Biz...
ama
<laughs>
Asla.
ama aslında böyle olmadı.
Öyle olmamalıydı. Tekrar sıfırdan bir sahne çekmemiz gerekseydi bayram nasıl olurdu?
Nasıl olurdu? Haydi.
Hadi bakalım.
Evet, e dedeciğim nasılsınız?
İyiyim evladım, sen nasılsın?
Çok şükür dedem, bayram oldu. Büyüklerimizin ellerini öpmeye geldik.
Allah.
Sizleri çok seviyoruz.
Bizler de sizleri çok seviyoruz evlatlarım.
Neneciğim nasılsın, iyi misin?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
İyiyim ha, torunum, sen nasılsın? Sarı kuzum.
Çok şükür iyi. Sizi gördük daha iyi olduk.
Sizi gördük iyi olduk. Siz nasıl bomba gibisiniz ya, maşallahınız var vallahi.
Maşallahınız var.
Maşallah da kızım.
Geçen geçen telefonla konuştuğumuzda sesin biraz bozuk geliyordu dede. Sen iyi misin?
İyisin, iyisin.
Biraz üşüt, üşütmüşüdüm biraz daha odur, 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 odur.
Evet. Ha iyi iyi.
Ya vallahi var ya. Biraz sanki nenemin yüzü solgun gibi.
E,
Aynen.
Hasta mısın neneciğim?
hastayım, hastayım.
Nene nene ne oldu acaba sana ya?
Çok hastayım evet.
Neyse iyi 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 biraz iyi, iyi olursa.
Sizi görünce daha iyi oldum.
Bayramdan sonra sizi hastaneye götürelim ya.
Ya götürelim, evet
Acaba götürelim mi ya? Bir,
Aynen
bence de
bir, bir
aynen götürelim.
götürelim.
baksınlar ya, doğru.
Yani
Aman kızım, ne yapacağız hastanede ya?
Gerçi onu da doğru söylüyorsun ya.
Burada Kur'an Muran okuyor deden, ben iyiyim şimdi.
sonuçta
Doğru doğru evet.
Ben kim bakacak dedenize?
yani sonuçta e, babamızı büyütmüşler.
Evet doğru aynen öyle.
Evet.
Bizim babacığımız bir tane.
Aynen.
Evet.
Halam da bekliyordur.
Doğal olarak.
Biz halama da uğrayalım. Aşağıda halam.
Tamam.
Halam da bekliyordur.
Aynen.
Biz halama da bir el öpüp sonra gelir.
Uğrayın, uğrayın.
Senin dolmalarını yiyeceğiz ha ona göre.
E, tabii tabii.
Tamam kızım.
Senin
Hadi bakalım.
Hatta gece burada kalalım mı?
gece burada kalalım ya.
Kalalım
Ya
Evet.
kalalım.
Hep beraber
burada kalalım ya.
Aa, ne
De, bir
akşam.
güzel.
okey çevirelim mi ya?
Ne güzel olur, ne güzel olur.
Hadi vallahi bir okey çevirelim ya.
Hadi o zaman.
Bayram okeyi.
Hadi bakalım.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Hadi
Sizleri çok
Allah
görüşürüz.
seviyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Allah ömrünüzü uzun
İyi bayramlar.
Tamam.
etsin çocuklarım benim,
Öpüyorum.
Aynen biz bir halama uğrayıp geliyoruz.
evlatlarım benim.
Aynen.
Hadi bakalım.
Hadi geliyoruz.
Hepinize iyi bayramlar, iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Oho.
Hoşça kalın.
Güle güle.